Herkese merhaba, Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde deniz kızı kuyruğu şekeri yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir çorba kaşığı izomalt, tatlandırıcı aromamız, gıda boyamız ve yenilebilir altın tozumuz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bir çorba kaşığı izomalt şekerimizi yanmaz yapışmaz tavamıza döküyoruz. Rengini istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Ben çok koyu bir renk istemediğim için gıda boyasını iki damla kullanacağım. Benim gibi eğer böyle aroma alırsanız eğer, ben karamel aroması kullandım. Bu aromadan da aynı şekilde çok az kullanmanızı tavsiye ederim. Yani yaklaşık şöyle göz kararı hafif bir şekilde dökmeniz yeterli olacaktır. Şimdi ocağımızı çalıştırıyoruz. Ocağımız ısınana kadar erimesi açısından kolaylaşsın diye bu şekilde rengimizi dağıtıyoruz. Şimdi şekerimizin erimesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Belli bir aşamaya kadar kaşıkla veya herhangi bir şekilde müdahale etmiyoruz. Şimdi bu kısımda birazcık karıştırabiliriz sonlarına doğru.
Gördüğünüz gibi şekerimiz köpük köpük olmaya başladı. Bu az kaldığı anlamına geliyor. Biraz daha bu erimeyen şekerler eridiği zaman döküm aşamasına geçeceğiz. Ben bu aşamaya hazırlık için hemen çöp şiş kullandım ben. Siz isterseniz şeker çubukları da kullanabilirsiniz. Şu şekilde hazırlayayım. Şekerimiz artık oldu ama dökmek için biraz beklememiz lazım. Bu köpük köpük dökersek eğer şekerimiz yanar. Şu şekilde karıştırarak saydam bir görüntü oluşmasını beklemeliyiz. Gördüğünüz gibi köpükler de gitti. Görüntüsü de saydam bir şekilde oturdu. Bu kısımda kalıbımıza şekerimizi döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kalıbımıza şekerimizi döktük. Yaklaşık bir beş on dakika soğumaya alıyoruz. beş on dakika sonra kalıbından çıkarmamız ve süslememiz gerekiyor. on dakika soğutmaya bıraktığımız şekerimizi şimdi kalıbından çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla çıkıyor. Bu şekilde hiçbir şekilde kalmadı bile kalıntısı. Gördüğünüz gibi böyle altın simlerimiz var. Bu altın yenilebilir simlerimizle de süsleyebilirsiniz. Ben size örnek olarak bir tanesini yakından göstereyim. Bir tanesi simli, bir tanesi simsiz. İstediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Sorularınız varsa eğer yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Destek olmak için abone olup kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Bir aile yemeği yap teşekkür eder.